Haydi. Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim, uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda
Neden beni
İstemiyorum dedim, atma takla.
Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan?
Kanka galiba ayin var. Trafik de ileride
Bunu kesiyorlar abi. Duman çıkıyor lan, duman çıkıyor.
Oğlum ne oluyor? Karşılama falan mı? Kanka karşılama yapıyorsunuz da trafiği niye kapattınız? Ananızı var ya şimdi.
Allah Allah. Sen sesi baskılamak için Lvbel C5 açsana. Daha yüksek ses.
Olabilir olabilir. Hayırdır amına koyayım, trafiği siz kimsiniz kesiyorsunuz? Polisi ara, polisi ara.
Fake kedi sesi açacağım. Kapama videoyu.
Şu an kedi arıyor. Buraları çek.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum arkada biri yaşıyor. Arkada biri.
Lan!
Arkada ışık var.
Allah Allah.
İçeride biri var. Oğlum burada kim yaşıyor olabilir amına koyayım? Baksana evlere. Wow. Bu ne kanka?
Kanka.
Çek canım, dert çekerek biter.
Değişik bir yerdeyiz şu an.
Gider. Buralardan hiç yol geçmez.
O yüzden Lvbel C5.
Hep sikerek wow. Kolda Rolex Daytona, altında Porsche. Attım hafifçe elimi camdan. O anda göz göze geldik orada. Vallahi ölecekti heyecan. Gaza aşkım öndeler. Araba makine harbiden ön çeker.
I don't admire anyone.
Who do you admire in life?
Who do you want to beat most?
No, I don't admire anyone.
Hani gelmeyeceksin ya, hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya ben.
Ama seni ben bırakmam, götünden sikerim seni ben. Tamam.
Yakışıklıyım. Yakışıklıyım.
Ne yapacaksın lan bana? Betonun ölümünü kullanıp orospu çocuğu.
Edepsiz bir teklif aldım.
Psyquel.
Ben de bu edepsiz Ağla kızıl ot biter.
Artun ayakkabıyı değiştin mi oradan çıkıyorsun? Abi benim içeceğim olsa güzel olurdu şu an ya. Kral geleyim mi?
Abi ben bir keşif yapacağım.
Ben de geliyorum ya. Gel sen. Ama bir yeni bir keşif oldu.
Kanka alarm çalmaya başladı muhtemelen de.
Manzara güzel.
Bok gibi bence. Kanka Adem Hoca var burada.
Oh Adem Hoca.
Adem Hoca geliyor. Kanka buradan kaç para atlarsın?
Buraya mı yoksa en alta mı?
En alta.
En alta.
Abi müzik bitti.
Aşkım çok pardon don.
Valizayla kapışırken belki burnumun yaptığı çizdim. Tetikte parmak izim kaşındım da verdim kekelere işaret. Kekelerim tam
İşine bakalım bir de pull up. Tanıma duranı ve de kural. Yapamaz diyenler diyor.
Anasını satayım.
Burası senin evin değil. Hem cihazları kirletiyor.
Çok uzun lan bu. Oo.
Lan bu niye yığıldı?
Hemen kaçtı. Tek yumrukta öldü.
Adam ölmüş lan.
13 yaşındaki. 13 yaşındaki çocuk mu kurtarmış? Bu ne amına koyayım? Bir kalbin diren.
Pardon aşkım sanayideyim. C5 baba yan sanayi değilim. Turluyorum yine sahildeyim. Çekerim tozu ama vampir değilim. Bulacağım seni ben neredeysen. Kaldırırım seni yerdeysen. Hiç düşünme bir şey benleyken. Çıkmışsın gibi cennetten.
Bu adam ne zaman gelecek ya?
Piçler yanaştı, dedi ki kalkalım, bende Honda var. Benim kız bir anda bana yanaştı.
Vay amına koyayım ya.
Akşam yemeğinden sonra.
Easy kid. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Yanağıma öpücük kondur ye. Doldur ekstra doldur. Yekten koyuyordum Beşiktaş'tan, ben çözdüm her şeyi en ilk baştan. Hani olursa olurdu olmazlar da şatla baba şatla şatla şatla.
Dolu hem de o biçim, boş boş ötme karaman işi. Sizi çiğ et gibi kemirir dişim. Rap benim itim, patladı ritim. Batmadı gemim, sokaktır evim. 100.000 volt, kontakta elim. Geldim yine bak kabusum derin. Sen rapi bırak bak son parçan senin. Beyim, olmazı game, size ekmek yok şimdiden değil. Rapçisin ha, gel bir bebeğim. Apollo köpeğim senden nefret. Yazarım elimin kiri, Massaka sound afyon gibi. Simsiyah arabam karbon tipi. Sürmeli sürsen pavyon pişi. Değil mi? Şampiyon ligi. Basyon tonları kamyon gibi. Yer fayansı banyon gibi. Temizlenir kan damlıyor gibi. Gözyaşı yer yakar. Kalbinde sen hayal. Zincirler altında.
Sen amına koyayım, neyi bekliyorsun?
24 ayar.
Allah Allah ya. Kafası ya.
Sokaklar duman dolu. Kafa Leyla.
Abbas! Adam ol böyle.
Bırakın açar olaylar ince işler ya da sudu Kazaka işleri sosyal tavana çeker. Getirme kapıdan gir. Maskele yüz gizlenir. Dereceye düşür şehir sislenir. Evet, rapim işlenir. Sokak istediniz, alın size birebir. Kitleye bak kanser. Ölüp vurdum hançer. Ölüp geldim mahşer mahşer. Gangsta sen dans et. Benim artık tam ne? Bedeni yeniledim, yeniledim. Karardı gökyüzü, altında serinledim, serinledim. Güzeli gördüm ama yine de sevemedim, sevemedim, sevemedim.
Kendimi kaptırdım.